Onların yüzleri nur, kendileri nur, içleri yüzleri gülüyor. Niçin? Çünkü ehli dalalet ağlaması gerekenler ehli dalalet. Bizler ehli dalaleti kurtaramadığımıza üzülürüz. Ama iman ehli olduğumuza seviniriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme tabi olduğumuza seviniriz. Bu ittibada bizim zerre kadar şüphemiz yok elhamdülillah. Binlerce hamdolsun. Anlatın, yaşayın diyorum. Yani bunu bizzat siz anlatın ve yaşayın. Çünkü bu bir gerçektir. Gaye hayal, dava edinmek, ebedi hayat. Bakın Haşir Risalesi hayal meselesi için misal verilirken Allah'ın insana vermiş olduğu bütün duygu ve letafelerin esasında dünyada bir karşılığı vardır. İşte göz var, gözün göreceği bütün güzellikler var. İşte kulak var, işiteceği bütün musiki sesleri de yaratmış. Dil var, tadılabileceği bütün lezzetleri vermiş. Ama insana bir duygu vardır, hayal. Bunun karşılığı bu dünyada yok. İşte bunun karşılığı ahiret inancımızı, ahiret imanımızı arttırıyor. O halde bizim gaye hayalimiz nedir? Bütün yıldızları, bütün zemini, bütün kainatı kudret elinde rububiyetiyle terbiye eden, idare eden, tedbir eden bir zat-ı akdese karşı bizler acziyetimize, fakriyetimizi dergah izzetine sunarak Ya Rabbi Alemin, bizler aciziz, fakiriz ama senin birer vazifeperver askerleriniz. Senin yolunda İttihadı İslam için çalışan Habibin Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaati izlemeliyiz ve bunu da fiilen göstermeliyiz inşallah. Evet, bir insanın imana gelmesi, yani güneşin üzerine doğduğu, kapladığı her şeyden daha hayırlıdır buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Evet, bu hayra bunlar yakalanmışlar. Burada yapılacak şey nedir? Hizmeti Cenab-ı Allah istihdam ettirir, devam ettirir. Yarın şu kapıdan içeri bir genç gelir. Düne kadar beğenmediğiniz o sokaktaki genç fazilet cihetiyle, hizmet cihetiyle hepimizin önüne geçebilir. Demek ki bu iş şahısların üzerinde olan bir hadise değil. Allah Teala kimi istihdam ederse, ama sen talip olacaksın. Bu sancağı tutayım diye. O duada olacaksın. O hizmeti bu alır götürür. Bizlerin asıl meselesi kuvvetimizi, muhabbetimizi, kardeşliğimizi üstadın ifadesiyle müfridane. Yani biliyorsun her şeyin aşırısı zarardır. Ama İslam kardeşliğinin diyeyim ben. Daha böyle evrensel bir ifadeyle İslam kardeşliğinin ifratında sakınca yoktur. Tam tersi ifrat olmaması problemdir. Müfridane bir irtibat ve alakayla bu hizmetleri Cenab-ı Allah inşallah kıyamete kadar devam ettirsin, sarsmasın ve buraya her insan kendi hünerini koysun. Kimisi ilmini, kimisi duasını, kimisi efendim saygı gayretini, kimisi de maddi imkanı varsa onu koysun yani. Yapabildiğini yapsın. Ve Cenab-ı Allah karşısına bir duruşu ve sunuşu olsun. Mevla Teala böyle seyrettiği zaman böyle bir hizmeti ben ihsan ettim bu kullarıma, bu gençlere ihsan ettim. O halde baksınlar. Ne yapabiliyor kulum?
Bakın yaptığınız fiiller kendinizden değil zaten. Cenab-ı Allah onu sana ikram etmiş. Sen sadece talep ediyorsun. Men talebe vecede vecedde. Allah'tan kim ciddi isterse bir şey, Allah onu verir. Allah burada senin ciddiyetine bakıyor. Risale-i Nur külliyatında aşağı yukarı bir 400 kadar bu mesele var. Vakar esası, ciddiyet esası, sıddıkiyet esası, işte pek çok esaslar var. Hatta Üstad'ın bir ifadesi aziz, sıddık, sebatkar, gayur, ciddi kardeşlerim diyor. Labal değil, davada çok ciddi yani. Davada çok ciddi. İşte bizler bu isme aynı olmaya çalışırsak inşallah çok büyük bir muvaffakiyeti Mevla verecektir. Ama şunu unutmamak lazım. Bu işin ihlastaki sırrı nedir? Benim vazifem Cenab-ı Hakk'a kulluğumu yapmaktır. Bu hizmette muvaffak etmek ya da muvaffak etmemek, bu Rabbimize bir vazifedir. Ben hizmetimi yaparım, der Cenab-ı Hak. Celalettin Harzemşah diyormuş yani. Benim görevim diyormuş Allah yoluna cenk etmek, cihat etmek yani. Savaşı kazanmışım, kaybetmişim umurumda değil. Önemli olan o duruşu sergilemek. Bir duruştur. Bir sonuçtur. Lisanı hal ve kal ile davayı Kur'ani'yi kainata ilan etmektir diyorum abi. Tamam. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbes semavati vel aradin, Ya Halik, Ya Halik kulli şey, Ya Rabbel Alemin, alem İslam'daki karışıklıkları biliyorsun. Ya Rabbel Alemin, onlar sence malum. Bizlerin elimiz yetişmiyor. Bunları durduramıyoruz. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek hizmetleri Seddi Zülkarneyn gibi bu musibetlerin define vesile eyle. Ya Rabbel Alemin, alem-i İslamiye'deki ve dünyadaki bütün musibetleri de def eyle. Ya Rabbel Alemin, üzerimizdeki bu kara bulutları dağıt. Ya Rabbel Alemin Suriye, Ya Rabbel Alemin, Ya Rabbel Alemin Gazze, Ya Rabbel Alemin alem-i İslam'ın neresinde hangi zulüm işleniyorsa, Ya Rabbel Alemin Müslümanların yardımcısı ol. Ya Rabbel Alemin, ya Müslümanların yardımcısı ol. Ya Rabbel Alemin oradaki o mazlumların yardımcısı ol. Ya Rabbel Alemin kalanlarına sabrı cemil nasip eyle ve Müslümanların bu hadiselerden ders çıkarmasını ve ittihadı İslam için, İslam birliği için çalışmasını bu talebelere, Kur'an talebelerine, nur talebelerine can hıraşla Ya Rabbi bütün gayretleriyle ittihadı İslam'a çalışmalarını, İslam birliği için çalışmalarını nasip eyle. Kalplerini İslam birliğine çevir Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin. Üstadımız diyor, kıblemiz bir, Rabbimiz bir, Peygamberimiz bir, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Rabbel Alemin, rızakımız bir. Bu kadar birbirler diyor alem İslam'ın Müslüman ittihadını gerektirirken bunlar ihtilafa düşmüşler. Ya Rabbel Alemin bizleri yeniden ittihada buluştur. Tekrar beraber olmayı, bir olmayı, birlikte hareket etmeyi ve ehli küfre karşı bir olup onları savmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Ya Ekremel Ekremin, İslam sancağını, ilahi kelimetullah sancağını kıyamete kadar şu mübarek cemaatin taşımasına nasip eyle. Ya Rabbel Alemin, Bizlere, anne babamıza, evladı yerlerimize, akrabalarımıza, komşumuza, Ya Rabbel Alemin, yakınlarımıza da Ya Rabbel Alemin şu hizmeti tanımayanları da bu hizmeti tanımasına vesile eyle. Ya Rabbel Alemin şu duayı amin diyen ve şu duanın amin derken de Ya Rabbel Alemin kalbinde ne muratları, niyetleri verse, hayırlı niyetleri onları dergâh azizinde sen kabul et Ya Rabbel Alemin. Ya Rabbel Alemin dualarımızı Arafat'ta, Müzdelife'de, Mina'da, vakfede dualar yapılırken kabul ettiğin duaların içine ilhak et. Geri çevirmediğin duanın içine ilhak et Ya Rabbel Alemin. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam senden ne istediyse Ya Rabbel Alemin biz de onları istiyoruz. Ve senden neye sığındıysa biz de onlardan sana sığınıyoruz. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene ve qina azabennar. Rabbena fil ve li valideyye ve lil müminin yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Rıza'an lillah. El Fatiha ma salavat.